Evet sevgili Kapı Magazin izleyicileri, fuarın 3. gününde stand ziyaretlerimiz tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda Gürtek Menteşe'deyiz. Çelik kapı menteşeler üretiyor zannedersem.
Evet.
Serkan Bey'leyiz. Serkan Bey firmasıyla ilgili, ürünleriyle ilgili bize aydınlatıcı bilgiler verecek. Serkan Bey, önce kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Serkan Kılıç, Suray Çelik Kapı'nın sahibiyim.
Evet. Ne tür ürünler üretiyorsunuz Serkan Bey?
Çelik kapı genelde, işte menteşe de var. O tarz ürünler yani.
Menteşeler sadece çelik kapı menteşesi mi yoksa her türlü kapının menteşesini üretiyor musunuz?
Yok, sadece çelik kapı. Sadece çelik kapı.
Çelik kapının üretimi de var zannedersem sizde.
Evet, evet.
Peki ürünlerini sadece yurt içinde mi, yurt dışına satışlarınız da var mı?
Ya istek talep oldukça yurt dışına falan da gönderiyoruz yani.
Yurt dışına da gönderiyorsunuz.
Evet.
Peki fuarlara sıklıkla katılır mısınız Serkan Bey?
Genelde. Genelde katılıyoruz.
Üçüncü günündeyiz. TÜYAP'ın Demos fuarının hazırlamış olduğu fuarın üçüncü günündeyiz. Nasıl, ilgi alakadan memnun musunuz?
Gayet iyi. 3 gündür iyi. Yani yoğunluk gerçi bugünle yarın olur ama ilk 2 günde bayağı güzel geçti.
Çok sayıda da yabancı katılımcı var zannedersem, değil mi?
Evet. Evet, evet, doğru.
Peki fuardaki ilgi alaka sizi bundan sonraki hedeflerinizde ya da yatırımlarınızda yön vermiş olacak mı? İlginiz o kadar var mı?
Tabii ki yani var, yani yurt dışından Libya genellikle, yani Libyalılar çok. Onların talepleri çok. Yani kapı olsun, menteşe olsun. Ondan sonra Yugoslavya, Yunanistan, bunlarda bayağı bir talep var yani. Bayağı kişiyle dün görüştük. Bugün gene keza öyle. Yani gayet iyi.
Peki hem kapı üretiyorsunuz hem menteşe. Bu sizin için menteşe satışını zorlaştırıyor mu?
Yok, şimdi menteşe bölümü ayrı. Çelik kapı bölümü ayrı. Menteşe'deki yerimiz Bağcılar'da, Çelik kapıdaki yerimiz İkitelli'de. Yani ikisi ayrı ayrı. Sadece fuar olarak beraber şu anda birlikteyiz. Yani genelde ikisini ayrı tutuyoruz yani.
Arkada görmüş olduğumuz Suray Çelik Kapı çok ilginç, özel bir kapı üretmişsiniz. Bunun belirli bir özelliği var mı?
Ya belirli bir özelliği,
Yoksa sadece estetik görünüşü çok harika görünüyor.
yani dış cephe uygulanıyoruz. Bina girişi olduğu için, yani yağmura, güneşe, suya dayanıklı bir malzeme olduğu için biraz ondan biraz güzel duruyor yani.
Bina giriş kapıları.
Yani normal ahşaptan yapanlar da var. İşte onlar bir sene kışı ya şeyi gördüğü zaman, güneşi gördüğü zaman solup gidiyor. Ama bizim kapımız ömür boyu servis garantili.
Her mevsime uygun.
Her mevsime uygun yani.
Peki Serkan Bey, vermiş olduğunuz bilgiler için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi fuarlar diliyoruz.